Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in sekiz Haziran Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Güneş koruyucu çocuk spreyi var. Garnier markasından iki yüz mililitrelik yetmiş dokuz doksan. Güneş koruyucu sprey var. Bu da Garnier markasından iki yüz mililitrelik altmış dokuz doksan. Güneş jeli var. Nivea markasından yüz yetmiş beş mililitrelik altmış dört doksan. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Nemlendirici çocuk güneş kremi var. Nivea markasından bu da yüz elli mililitrelik elli dokuz doksan. Tokalon markasından iki yüz mililitrelik havuç ve kakao yağları var. Her birinin adet fiyatı on dört doksan. Güneş kremi var. Sebamed markasından elli mililitrelik elli dokuz doksan. Bronzlaştırıcı yağ var. Garnier markasından iki yüz mililitrelik elli dokuz doksan. Bronzlaştırıcı güneş yağı var. Nivea markasından iki yüz mililitrelik elli üç doksan. Güneş koruyucu bebek sütü var. Sebamed markasından yüz mililitrelik altmış dokuz doksan. Güneş koruyucu yüz kremi elli mililitrelik otuz dokuz doksan. Bronzlaştırıcı güneş yağı var. Takolon markasından iki yüz mililitrelik on dokuz doksan. Naturalove aloe vera jeli üç yüz mililitrelik yirmi dokuz doksan. Gliss markasından iki yüz mililitrelik sıvı saç kremi var. Her birinin adet fiyatı on dokuz doksan. Renk açıcı saç spreyi var. Palette markasından yüz elli mililitrelik yirmi bir doksan. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Güneş koruyucu çocuk kremi var. Takolon markasından bu da yüz elli mililitrelik yirmi yedi doksan. Güneş koruyucu yüz kremi var. Takolon'dan altmış mililitrelik on dokuz doksan. Makyaj çantası var. Naturalove markasından dokuz doksan. Seyahat seti var. Naturalove markasından adet fiyatları on iki doksan. Valiz etiketi var. Naturalove markasından dokuz doksan. Küpe seti var. Neyersis markasından kıkırdak küpeli dokuz doksan. İki bölmeli organizer çanta var yirmi dokuz doksan. Deniz kabuklu şerit toka var Naturalove markasından üçlü paket şeklinde dokuz doksan. Deniz kabuklu boncuklu bileklik var Naturalove markasından dokuz doksan. Deniz kabuklu boncuklu kolye bu da Naturalov'dan on iki doksan. Mikrofiber plaj havlusu var Naturalove markasından emici ve çabuk kuruyan mikrofiber kumaşa sahip bir ürün. yüz çarpı yüz seksen santimlikte boyutu bulunuyor. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut olacak. Adet fiyatları kırk dört doksan. Deniz kabuklu boncuklu hal hal var dokuz doksan. Plaj çantası var Naturalove markasından otuz dokuz doksan.
Yastıklı plush hasırı var Naturalon markasından, şişilebilir yastıklı, kolay taşıma özellikli yirmi yedi doksandan geliyor. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.